Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, Beyşehir'de Eşrefoğlu Hamamı'ndayız. Eşrefoğlu Camisi'nin hemen yanında. Daha önceki videolarda söylediğim gibi Osmanlı'da, Selçuklular'da bir yerde cami varsa yanında mutlaka hamam vardır. O hamam burası. Bu hamamın tarihi camiye yakın zamanlar değil mi?
Aynı beraber yapılmış.
Evet. Zaten Osmanlı'da cami yapılmadan önce hamamı yaparlarmış. Sonra caminin inşaatını. Ama bu Kocaeli'den geliyoruz. Ama bu ağaçlar orijinal değil herhalde. Sonradan restorasyon sonrası.
Restore olmuş. Yıkılmış.
Evet. Evet, Beyşehir'de Eşrefoğlu Hamamı'ndan hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Eşrefoğlu Hamamı'ndan hoşça kalın dedim ama
Geri döndüm.
evet, geri döndüm. Şimdi içeriye girdik. Hamama girdik.
Kese bölümümüz.
Terleyeceğiz. Keseleme bölümü burası. Gerçekten de terlemeye başladı.
Ahşap savunmamız.
Efendim?
Ahşap savunma.
Ahşap.
Savunma, kuru savunma yani.
Ha, sauna. Uf.
Buradan geliyoruz abi.
Evet.
Takip et abi.
Huu, göbek taşı burada. Uf.
Keseci abimizi takip et. Gel abi.
Uf. Eyvah eyvah.
Burası duş yerimiz.
Evet, bura duş yeri.
Taş bölümü.
Burası göbek taşı.
Buhar saunamız aynı zamanda.
Buralarda sauna mı onlarda?
Buhar saunası burası abi.
Bu, buhar sav- saunaları. Uf. Burası da çok buharlı.
Buralar yıkama bölümleri.
Evet. Şuralarda yıkanma bölümleri.
Odalarda yıkama bölümleri şöyle.
Odalarda, bu odalar bütün hamamlarda var.
Evet, evet, evet abi.
Yani benim gördüğüm hamamlarda var.
Ben yirmi senedir kesicilik yaparım abi.
Yani şu bölümleri birçok hamamda gördüm bu bölümleri ben.
Orada aynı. Her, her hamamda vardır. Buranın da bayanlar tarafı varmış da bayanlar tarafını bulamıyorlar. Yıkılmış, altta kalmış.
Oh ya, yandım.
Uh. Oh, burası serin geldi oradan çıkın.
El sallayan e, kesici olarak.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Yani teşekkür ederim abi. Hayırlı
Hayırlı günler. Hoşça kalın arkadaşlar. Beyşehir'deki Eşrefoğlu Hamamı sadece hamam mı? Tabii ki değil. Maşallah subhanallah, armutları armutları görüyorsunuz.
Arkada özel bölümü varmış hamamcının.
Aynen öyle.
Hamamın özel bölümünde
İnanmıyorum.
maşallah subhanallah bu güzelim şeftaliler burada hamamın arka bölümünde yetişiyor. Hay maşallah.
Hamamın buharından.
Vallahi Rabbim ne güzel.
Hamamın buharı değil. O hamamcının sevgisi.
Ne?
Kesinlikle buharla alakası yok.
Gerçekten.
Yani buharla hiçbir bağlantısı yok bunun.
Gerçekten.
Yok canım tabii ki.
Yani
Tabii ki yok ya, lafın gelişi.
Vallahi maşallah veren Rabbim ne güzel vermiş.
Hep böyle olur mu güzel?
Hay maşallah maşallah.
yani bakarsan her şey güzel olur.
Vallahi.
Ben yani bunu hamamı ben on iki senedir işletirim.
Hı.
Burayı devletten kiralık aldım.
Evet.
Bura inşaat halinde restore edilmiş, bana verdiler. Buradaki yeşil gördüğün ne varsa hepsi benim eserim.
Öyle mi? on iki yıl olduğuna göre tabii ki.
Aynen bunu yani inşaattan devraldım ben burayı.
Evet, hamamın yanındaki bu bahçenin bu bahçenin şaheseri Selami Bey.
Kırmızı olsun, sert olsun hiç fark etmez.
Maşallah subhanallah gerçekten.
Kendi yetiştirmiş.
Evet.
Eviniz nerede Selami Bey?
Merdiven de kendim şey.
İnanmıyorum.
Elmalar muhteşem.
Evimiz burada yaklaşık yürüme mesafesinde yetmiş metre.
Armut. Evet.
Ay inanmıyorum ya.
Eşrefoğlu hamamının yanındaki meyve bahçesinden tekrar hoşça kalın diyorum ama bitirmeden önce şu elmayı göstermek istiyorum. Maşallah subhanallah.
Ne işle uğraşıyorsun?
Anlatmaya gerek yok.
Eş, eş.
Anlatmaya gerek yok. Gerçekten görüyorsunuz. Haydi hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.
Bunlara çıkmadan.